Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine her hafta düzenli bir şekilde pazar günleri yaptığımız Borsa İstanbul'u açmadan önce genel bir analiz, en çok para girişi olan hisseleri incelediğimiz, ayrıca önümüzdeki hafta ekonomik takvime göz attığımızda bizi etkileyebilecek haberlerinde olduğu bir videoya hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolardan anında faydalanmayı unutmayın. Eğer bir beğeni, bir yorum yaparsanız da beni çok mutlu edersiniz. Çünkü izleyici kitlesi her gün artmakla birlikte beğeniler gerçekten çok düşük kalıyor. Lütfen videoyu beğendiyseniz şöyle küçük bir beğeni atıp bir de yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsini okuyorum ve gayret ederek cevap vermeye çalışıyorum. Eğer hazırsanız videoya geçebiliriz. Öncelikle bir ekonomik takvimle başlamak istiyorum ben. Yine Investing'den bakıyorum. Eğer siz de bakmak isterseniz burada kenarlarında 3 yıldız, 2 yıldız gördüğünüz önemli olabilecek haberlerden başlıyorum. Şimdi bu hafta 7 Ekim Pazartesi gününde yine Avrupa bölgesinde ve Amerika bölgesinde konuşmalar var. Bu konuşmaların bizi etkilemesi çok olası çünkü Cuma günü tarım dışı istihdam verisi Amerika'da çok yüksek gelince, yani bir resesyon tehlikesi yok, borsalar iyidir, faiz indirimleri başlanabilir imajı devam ettiğinde bu aslında bizim kapanışta bizim borsamıza da yaradı. Artı kapadı biliyorsunuz Cuma günü borsalarımız. O yüzden Avrupa'daki ve Amerika'daki diğer uzak doğu ülkelerindeki haber akışları da bir miktar etkiliyor. Bunu unutmayın. O yüzden onlara da beraberce bakmaya gayret ediyoruz. Şimdi burada benim dikkatimi çeken çarşamba günü Türkiye tarafında, özür diliyorum, Perşembe günü Türkiye tarafında işsizlik oranı, Ağustos'a ait işsizlik oranı açıklanacak. Şimdi işsizlik oranı demek resesyon tehlikesi var olup olmadığını gösteriyor demek. Enflasyonist baskıda biliyorsunuz Borsa İstanbul'a çok rağbet olmuyor. Çünkü enflasyon yüksek olduğu için faiz indirimleri maalesef mümkün olmuyor. Bu enflasyonist ortamda da faizler inmediği takdirde de insanlar Borsa İstanbul'a çok da rağbet göstermiyor. O yüzden bu açıklanacak veri bizim için önemli olabilir, bir gösterge olabilir. Ayrıca Cuma günü Türkiye perakende satışları aylık ve yıllık olarak, yani bir önceki Ağustos'a göre, bir önceki yılın Ağustos'una göre ve ne gibi değerler alıyor? Bunlar da bizim için önemli olabilir. Bu bilgileri hatırlattıktan sonra geçen hafta nasıl kapamışız bir bakalım isterseniz. Türkiye borsalarına baktığımızda BIST 30 eksi %7'ye yakın düşüşe kapandı. BIST 100 de aynı şekilde eksi %7'ye yakın. Dolar yine yatay seyrediyor diyebiliriz. Euro tarafı düşüşe kapadı. Altın biraz yatayda kalmış gözüküyor. Çünkü geçen hafta birçok yükselişi fiyatladı biliyorsunuz. Dolar ve Ons altından etkileniyoruz. Ons altın tarafında da bu 50 puanlık faiz indirimini, Amerika'nın yaptığı faiz indirimini fiyatladığı için şu an böyle bir nefes alma durumuna geçmiş gibi gözüküyor. Şimdi isterseniz gelin bir dünya borsalarında ne oluyor diye bakalım. S&P 500'de yine yatay diyebiliriz. Orada da pek bir hareket yok. Biliyorsunuz savaşlar vesaireler, genel olarak gerginlikler derken orası da çok iyi değil ama bakın bizim Borsa İstanbul'umuz diğerlerinin arasında en çok düşen olmuş. Bu zaten çok bu küresel gerginlikler içerisinde çok konuşuldu. İsrail'in bile borsası düşmüyorken bizimki neden bu kadar çok düşüyor diye. Yatırımcı yok, gelen yok, faizler yüksek, insanlar faizlere gidiyor. Hatta son açıklanan, bu hafta açıklanan enflasyon verisi de yüksek gelince hükümetin planladığı Kasım gibi bir faiz indirimine doğru gider miyiz? Hani bir soru işaretleri de yurt dışı şirketleri tarafından, kurumlar tarafından ortadan kaldırılmaya çalışıyor. Çünkü carry trade paraları burada biliyorsunuz faizde. Onlar eğer siz faiz indirimine giderseniz biz carry trade'deki paramızı çekeriz gibi bir tehditle aslında kurumlarına rapor yayınlatıyorlar. Yani enflasyon yüksek geldi. Türkiye bu 2024 yılında faiz indirimine başlamamalı diye raporlar çıkmaya başladılar. Bu da dikkat çekici. Burada Şangay borsasını görüyorsunuz Çin'in. Bakın yüzde kaç gitmiş. Zaten bu hafta haberleri gördüyseniz %8'den fazla gitmiş. Bu hafta haberleri gördüyseniz herkes Çin borsasındaki ETF'lere nasıl yatırım yapabileceğinize dair haberleri söylüyor. Çünkü orada borsa tarafı destekleniyor. Ciddi bir destek altında. Ancak gitmiş yani. Hani buradan sonra daha ne kadar gidecek bilmiyorum. Zaten bir şeyler gittikten sonra size söylüyorlar ve bunları haber yapıp videolar yapıp sizlerle paylaşıyorlar. Biz bu kanalda hedefimiz bir şeyler gitmeden önce tespit edip onları alıp sakince bekleyip kazancımızı elde ettikten sonra realize etmek. O yüzden böyle bir kanal kurdum zaten. Şimdi bizim BIST 30 şirketlerine bakalım isterseniz. Burada da genel olarak baktığımda bütün şirketlerin aslında bu hafta çok düşüş yaşadığını görüyorum. En çok düşen de %16'dan fazla emlak gayrimenkul olmuş. Burada tek yükselen Aselsan'ımız var %3.2'lik haftayı artıda kapatabilen. Aselsan tarafında zaten takas tarafında inceliyoruz. Alımlarına minik minik de olsa devam ediyor. Hem yatırım fonları hem yabancı tarafı olsun. Bu da dikkat çekiyor. Bir de Eregli var. Ereğli'de de alımlar devam ediyor ama Eregli, özür diliyorum, Enka'yı. Enka'da de alımlar devam ediyor ama yani cılız kalıyor diyebilirim. Burada Eregli de aslında fena değil. Orada da arada hareketler yapıyor. O hisselere de muhakkak gireceğiz biliyorsunuz. Geçen haftanın en çok para girişi olan şirketlerinden biri oydu. Şimdi düşüş hangilerinde oldu diyecek olursanız Akbank'ta çok fazla bir düşüş oldu. Akbank'ın haberlerini biliyorsunuz. Bilgilerimiz çalındı vesaire derken ciddi bir düşüş yaşadı. Kozal'da da bir düşüş var.
Turkcell'de, Haberleşme, Yapı Kredi Bankası'nda ve gördüğünüz gibi Petkim'de. Diğerleri birbirlerine yakın düşüşler göstermişler diyebilirim. Sektörlere bakalım bir de isterseniz. Sektörlerde durumlar nedir? Burada en çok düşen sektörün madencilik tarafı olduğunu görüyoruz. Sonra da iletişim tarafı ve bankada onu takip ediyor. Tek yükselen sigorta tarafı olmuş. Bunun dışında bütün sektörler ekside zaten BIST 100 endeksi de %7'ye yakın düşüş göstermişti. Peki buradan geçen hafta en çok para girişi olan hisselere baktığımızda karşımıza hangileri çıkıyor? Gördüğünüz gibi ben tarih aralığını şöyle hafif de kaydıralım şöyle. Umuyorum güzel bir şekilde gözüküyordur. Şöyle biraz daha kaydırayım. Şöyle. Şu an zaten bizim para giriş çıkışları tarafına bakacağımız için rahat bir şekilde görebilmemiz için. Gördüğünüz gibi Tüpraş'ta para giriş çıkışları 143 milyonun üzerinde. Şöyle değerleri gösterdiğimde. İkinci sırada Aselsan var. Zaten Aselsan artı kapadı diye görmüştük. Üçüncü sırada Migros var. Migros'ta sattıklarını geri mi alıyorlar? Zaten birazdan grafiklere geçeceğiz. Geçmeden önce diğer en çok para girişi olan şirketlerle devam edelim. Onun sonrasında Enkai, Pegasus ve TAV Havalimanları dikkat çekiyor. Gördüğünüz gibi maalesef Turkcell yok. İsterseniz birazdan bu şirketlere de bir grafikle inceleyelim istiyorum. Peki en çok para çıkışı olan şirketler hangileri? Onlar da Yapı Kredi Bankası, Akbank, İş Bankası, BİN, BNH, Kozal, Turkcell diye devam ediyor. İsterseniz bir de grafik tarafına geçelim. Gördüğünüz gibi bankalar ciddi bir düşüş yaşadı. Burada ilk Tüpraş'a bakalım. İnternetimdeki güzellikler bazen böyle olabiliyor. Kusura bakmayın, biraz bizi bekletebiliyor. Evet. Şöyle Tüpraş'ta gördüğünüz gibi bir dipten dönüş var. Şöyle bir haftalığa gelelim istiyorum. Tüpraş bir süredir yataya bağlamıştı ve para çıkışları vardı. Takas tarafında da tespit etmiştik, hatırlarsınız. Ve çok güvenli bulmadığımı şu fiyatlardayken bahsetmiştim sizlere de. Gördüğünüz gibi o çıkışlarla birlikte aslında ciddi bir geri çekilme yaşamış. Şöyle kanalının bile altına sarktığını görüyoruz. Bu arada Nadaraya Watson, eğer bu şeyi soruyorsanız, hangi gösterge olduğunu soruyorsanız Nadaraya Watson, bunlarla ilgili bir video çekeceğim.
Ancak henüz çekemedim. Ama çok fazla soru geldi. Hangi indikatör bu diye. Şimdi indikatörde alımlar geliyor ama alımlar geldikten sonra hemen gidiyor diyemeyiz. Ve burada da fark ettiyseniz şu anda neredeyse şu yükselişi bitirmek üzere gibi bir şey. Bakın 0.618 ile 0.786 arasında şu an tepki vermeye çalışıyor. Buradan yükseliş trendine geçmeye çalışıyor. Buraların altını düşürmek istemeyebilirler. Bu şirketi de kötü bir şirket değil biliyorsunuz. Temettüyü de dağıttı ama henüz toplanamadı. Yani geçen senelerde yaptığı o harika yükselişleri yapamadı. Hatırlarsanız temettü verdiği gün yine yukarıda kapamış. Yani düştüğü anda tekrar almışlardı, toparlamışlardı. Ancak bu sene maalesef öyle olmadı. Bu hafta yine Tüpraş'taki alım satımları inceleyeceğiz takas tarafında. Biliyorsunuz bizim için takas tarafı en önemli olan kısmı. Çünkü orada gerçekten alıp tuttukları ve bir beklentileri olan şirketleri tespit etmeye devam ediyoruz. Aselsan'la bakalım. En popüler şirketlerimizden biri olan Aselsan'la. Şimdi Aselsan'da bu grafiği daha önceden de görmüştünüz. Beraber hazırlamıştık zaten bunu. Burada gördüğünüz gibi alımlar olduğunda satışlar gelene kadar bir yükseliş oluyor. Hatta satışlar gelir gelmez de hemen düşmeye başlamıyor. Burada da şu an alımlar var ve buradan yükselebilir diye konuşmuştuk. Yani burada aslında yükselişin devam etmesi söz konusu olabilir buradaki grafiğe göre. Onu söyleyebilirim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ve satış gelmediği sürece bir yükselişin devamını gözleyebiliriz. Çünkü buralarda bakın bir yatayda dinleniyor ve bir de takas tarafında da yine hafta içi çarşamba ve perşembe hem fonların hem yabancının takaslarına bakıp birazcık daha anlamlı bir bilgiye sahip olabiliriz diye düşünüyorum. Migros'a bakalım. Migros'ta da çünkü alımlar fazla. Şimdi Migros'a baktığımızda Migros da kanalın altına sarkmış haftalıkta. Yani bunlar artık kanallarını bozmuş gibi gözüküyorlar. Kanallarını bozunca tabii ki şu seviyelere gelmesi çok olası 415'ler. Şimdi burada kanal bozulmuş ve bu seviyelere gelmişken buralardan bir yükseliş olur mu diye düşünecek olursanız olabilir. Tabii ki olabilir. Ancak bu yükselişin başladığı zamana göre hareket etmek daha mantıklı olacaktır. Çünkü bakın burada da mesela bu hafta bir düşüş olmuş, ertesi hafta yükselmiş, sonra tekrar bir düşüş olup tekrar para girişleriyle yukarıya doğru çıkartmaya devam etmişler. Şimdi burada da kademeli olarak düşürülüyor. Buradan haftaya bir tepki gelebileceğini tahmin ediyorum. Dediğim gibi tamamen teknik tarafta ve para girişlerine bakarak böyle bir tahminde bulunuyorum. Yatırım tavsiyesi değil. İsterseniz listelerinizi alıp fırsatlar geldiğinde o yeşil mumları görmeye başladığımızda değerlendirebilirsiniz. Ben de listelerimi almayı planlıyorum. Bunun dışında Enka'ya bakalım.
Enkayı tarafında, Enkay'da gördüğünüz gibi bakın burada satış emareleri geldikten bir süre sonra satış yemeye başlamış. Burada şu an bir artımım gözükse de bu bende çok büyük bir enerji uyandırmadı. Para girişi görsem de uyandırmadı. Ben yine de en son satış mumlarının aktifliğinden baz alarak burada herhangi bir işleme girmezdim. Yine yatırım tavsiyesi değil. Biraz daha geri çekilmesini aynı buralarda olduğu gibi artık alımda güçlü emarelerin oluşmasını beklerdim. Zaten burada da şu an daha orta bandına bile gelmemişiz RSI'da. Dediğim gibi daha çok fırsatlı şirketler varken fırsatları düşmüş şirketlere bakmayı açıkçası çok değerlendirmiyorum ben. Bu kanalda da kendi bakış açım, en azından kendi stratejim bu yönde değil. Daha çok düşmüş ve beni her halükarda bir şekilde mutlu edebilecek yakın zamanda olan hisseleri tercih ediyorum. Yani yukarılarda alıp düşüşünü izlemeyi istemiyorum açıkçası. Stopta olmayı sevmiyorum. Buradan bir de Pegasus'a bakalım. En çok para girişi olan 5 şirkete bakmış olduk böylece. Pegasus'ta da bakın satış emareleri geldikten sonra geri düşmeye başlamış ama çekilmeleri de güdük kalıyor. O da aklınızda bulunsun ve orta banttan bir tepki almış ve üstünde kapamış. Şimdi burada haftalık bazda düşüşü devam edebilir. Artık haber akışı veya açıklanan verilere uygun hareket etmediğini görüyoruz maalesef. Halbuki bu aylar bizim geleneksel olarak bildiğimiz yaz ayları havacılığın en iyi bilançoları açıkladığı, en çok kazandığımız aylardı. Ancak bütün ezberler bozuluyor gördüğünüz gibi. Bu yüksek enflasyonist ve yüksek faiz ortamında bütün ezberleri bozuyorlar ve şu anda takas tarafı, teknik tarafı beraberce çok daha güzel işliyor ve bunlar bize sinyaller veriyor. Burada düşüşler devam edebilir. Henüz alım tarafına gelmemiş olabiliriz diye. Gördüğünüz gibi ben burada alımla ilgili bir emare görmedikçe burada da kendi açımdan herhangi bir potansiyel var diyemem. Zaten düzenli bir şekilde sizlerle birlikte bakmaya devam ediyoruz. Ve buradaki para girişlerinin, alımların ne anlama geldiğini burada beraberce bir yandan grafiğe de bakarak çözümlüyoruz. Doğru da çözümlüyoruz ve güzel kazançlar elde etmeye de devam ediyoruz bu kanalda. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yeni hafta açılmadan önce beraberce genel bir bakış yaptık. Ve bizim için potansiyel olabilecek şirketlere şöyle göz ucuyla baktık. Hafta içi diğer videolarla devam ediyor olacağız. Yarın genel olarak aracı kurumların verdiği analizleri, raporları inceleyeceğiz. Sonraki günlerde de takas videoları için, haftalık anlamda takas videoları için izlemeye devam etmeyi unutmayın. Bu arada katılla destek olanlara tekrar bir teşekkür etmek istiyorum. Hepinizin bana yaptığı destekler benim için çok değerli. Onlarla birlikte kendimi daha çok araştırmaya, sizler için daha çok para kazandırabilecek içerikler üretmeye motive de ediyor oluyorum. Hepinize tekrar teşekkür eder. İyi bir hafta dilerim.